Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şikayetçi olduğum birinden konuşacağım. Eğer onun kanalına aboneyseniz lütfen hemen çıkın. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bu yıl 400 aboneye ulaştık. Herkese teşekkür ediyorum. Ama bir kanal, yani benim bir sınıf yoldaşım, o benim videolarımı kopyalıyor. Şimdi adını da göstereyim. YouTube'a giriyorsunuz. Onun için telif hakkı talepleri istemiş benden için. O yüzden ondan telif hakkı talebi atmanızı istiyorum ona. Daha fazla telif hakkı talebi gelirse ona, yani eğer bu videoya telif hakkı talebi atarsanız gerçekten artık benim sözüm yok. Biliyor musunuz neden arkadaşlar? O benim videolarımı kopyalıyor. Siz ama benim videolarıma şey yapıyorsunuz, düşünüyorsunuz ki ben Enesber'den kopyalıyorum. Arkadaşlar ben YouTube kanalımı ondan önce açtım. <laughs> Ondan ilk o açtı. O zaman ben nasıl onun kanalına abonesini getirebildim? Söyler misiniz bana? Bakın Eli Musa 269 yazıyorsunuz. Bak şimdi ne salak salak videolar çekiyor. Abi ben bu kadar salak video çeken görmedim. Popülere koyuyordum. Aa ne burada? Ermenistan bayrağını yakmış. O videoyu ondan önce ben koydum. Diyeceksiniz koymuş, vatan seviyor. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Vatanını seviyor sevmesini. O tamam sevdi dedik de. Oğlum video neden kopyalıyor? Vatanını seviyorsa video kopyalamasın oğlum. Bakın şimdi.
Yürüşlər oldu, qanlı yürüşlər oldu. İş yetişdi dərinə, çatdıq Xudafərinə. Düşmən bərbad oldu, Cəbrayıl azad oldu. 9 oktyabr o gün Hadrutu aldıq.
Ha, yandırmış. Oğlum o videoyu ben yaptım. Arkadaşlar ismine bakar mısınız? Hoali Pro. Arkadaşlar yemin ederim ben bu isimleri koymuştum. Yemin ederim benden kopyalıyor hepsini. Yemin ederim hepsini benden kopyalıyor. Arkadaşlar eğer bu videonu da kopyalarsa artık benim bir tane dostum var. İsmi Yusuf. Ona söyledim bunun kanalını kapattırsın artık, yani şurama kadar geldi yani. Çünkü arkadaşlar yani ben kaç aboneydim lan en son, ben unuttum da hiç.
Minnak tatlı kendi konu koymuştum. 417 aboneyim ben. Ama o yine de gıcıklık yapıp benim videolarımı kopyalıyor. Görüyorsunuz. Burada birisine kalp atmamışım. Lan o ev yıkılmıştı lan, o ev yıkılmıştı. Değil mi lan? Lan benim ev yıkılmamıştı oğlum. Neyse arkadaşlar, bu videodan buraya kadar. Bu videodan sonra Roblox videoları gelecek. Bay bay. Nerede lan montaj?